Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim bir tane abi aradı şimdi. Dükkanın oraya, herhalde arabanın altına mıdır nedir? Bir tane kaçak girmiş, çıkartamıyorlarmış. Beni aradı, yetiş dedi. Gidiyorum kaçağı yakalamaya. Hadi bakalım. Evet, sonunda vardım. Hemen şurada. Galiba şuradaymış. Orada mı? Orada mı? Hangi araba?
Beyaz paçalı çok da güzel.
Allah Allah.
Ama yakalayabilirsem sopayla bekliyorum.
Öncelikle selamünaleyküm.
Kedi medi gelirse.
Nerede?
Şu altında. Biraz ön tarafa doğru.
Buranın.
Bak oradan bak, buradan görsün.
Bakayım içi. Bakalım şöyle. Bak buradaymış. Bir dakika. Nasıl çıkaracağız? Bir tane sopa lazım Mustafa abi.
Bir tane sopa lazım, evet.
Ufak onu böyle birimiz çekerse birimiz de çıkartır. Bakalım yakalayacak mıyız arkadaşlar? Şöyle bir sizlere göstereyim. Gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ha, burada. Mustafa abi zaten buraya gelmiş. Böyle köşeye çıkartırsam işini bitiririm.
Tabii şimdi.
Arkadaşlar yakaladım. Güzel de bir yavru. Mustafa abim. <laughs> Hayırlı olsun. Bakalım.
Vallahi çok güzel.
He, güzel bir şeye benziyor. Değişik bir şey. Bir yavru arkadaşlar. Yoğun tüyde. Belli ki yeni kaçırmışlar. Tabii benden de kaçma ihtimali yok değil mi Mustafa abi?
Kesinlikle.
Havada yakaladık. Tam çıktı, üzerine konduk. Değişik bir şey. Harbiden değişik bir şey. Dumanlı desen değil. Çakmaklı desen değil. Çok tuhaf bir rengi var. Cicik. Genç bir kuş.
Hayırlısı olsun.
Dişi. Sağ olasın abi. Thank you very much.
Baksana.
Bu Muhammed abiden aldığım kuşa harbiden dişi yakaladık. Harbiden ona dişi yakaladık. Şahane ötesi bir şey. Tam onun ayarında bir şey ha. Harbiden tam onun ayarında bir şey.
Göğsü mor mor. Güzelliğe bak be. Şu güzelliğe bak be. Mardin'de zirvedir ha. Mardin'de zirvedir zirve. Şuna bak. Haydi gel. Nereye garip, nereye nereye nereye? Oğlum bir çık oradan ya. Kuşları bir önceki videoda banyo yaptırdım. Yemek vermemiştim arkadaşlar. Videoyu tam bitirdim. Videodan sonra beni aradılar. Dediler ki burada bir kaçak var. Ben de ondan dolayı oraya gittim. Kuşları içeriye koydum. Bazıları da bak çatıda kalmış. Gittik kaçağımızı yakaladık geldik. Şimdi de yemlemelerini yapıyoruz. Güzel bir kuş yakaladık gerçekten. Yakalama anı çok güzeldi ama maalesef ki çekemedik. İşin kötü tarafı. İşte böyle çekemiyoruz. Bazen çekemiyoruz arkadaşlar. Bazen böyle aksilikler çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Gel. Mardin beyaz da oradayım. İki tane file verdik bir önceki videoda. Bu videoda bir tane kaçak yakaladık. Zaten kuş gitmeden kuş gelmiyor. Aha bak. Ulan galiba bizim dişimiz orada. Eyvallah. Havada. Bizim dişimiz orada. Gördün mü? Siz de gördünüz herhalde. Dolanıp duruyor kuş. Şekeri olan. Limoni Paşa'nın orada dolanıp duruyor da o şekeri yerine şaşırdı. Kuşlar yükseltiyor onu. Yükseltince de böyle sıkıntı oluşuyor. Ya bazı kuşlar çok güzel adapte oluyor. Bazıları da gidiyor. Abla ne haber?
Bu eşek de çok geç geliyor bu dişi ya. Gel bakalım çitlenmek. Oğlum yemek ye yemek. Hala biraz eser var. Tavuk bu 14-15 yumurtadır yapıyor. Hala kuluçkaya yatmadı ya. Bu kaç tane yumurta yapıyor bunlar? Kaç? Yok, 10 tane altına koyuyorsun da kaç tane yumurta yapıp kuluçkaya yatıyor ki? Yatmıyor işte. Hala bugün de yumurta bırakmış. <coughs> Demek ki daha yapacak. Bak kara kıza dikkat edin. Yine gitmiş oradaki yumurtaları toplayıp yiyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Ne yapıyorsun? He? Çık. Hadi. Ha bak bak burada yumurta var ha. Kara kız. Gel bak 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 bak. Al. Al ye. <laughs> Nasıl yiyor? Zaten boşu boşuna bari yavru olup ölmesine günahları boş şey olmasın. Kara kız geliyor yiyor hepsini. Yes. Afiyet olsun. Bir tane yumurta yiyor, bir tane yumurta yapıyor. Çık bakalım, çık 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 çık. Siz ne yapıyorsunuz orada? Sen gittin bununla mı eş oldun? He? Yakaladım kaçak. Bak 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 bak. Şuraya bak. Hayırdır? He? Ayı gibi ha. Benim burada olmadığımı düşünüyor herhalde. Ondan dolayı gelmiş burada pusuya yatıyor. Hadi. Senin kulağını çekerim ha. Yürü. Pişt. Harbiden o dişi de gelmedi. Şekeri olan dedik. Dişi onu alıştırdı, dişi de gitti. Ama erkek gittiği için dişi de gitti. Yoksa öyle olmazdı. Öyle bir sıkıntı yaşamazdık. Nasip kısmet arkadaşlar. Biri gider, biri gelir. Hadi lan. Yürü. Serseri. Biri gider, biri gelir. Güzel bir kuş yakaladık. Daha genç. Bunu %90'ı erkekle değerlendireceğim. Ürkek ürkek, çok erkek. Dişi. Öyle düşünüyorum. Erkek de çıkabilir ama dişi diye düşünüyorum. Bak bu erkek için dedim. Bu erkeğin aynısı işte. Bu erkeğe çok benziyor. İkisi 10 numara bir çift olur.
Kara alaca nasıl ötüyor ya? Haldır haldır ötüyor. Gelin gelin yetişin ona, yetişin. <laughs> Yetişin çiftleşmesi. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Her tarafa yumurta yapıyorsunuz. Ne gerek var? Kedinin kuyruğu kırılmış herhalde. Kuşlar hala ıslak ha. Hala kurulanmamış. Ne oldu lan? Garip. Garip, serseri serseri hareketler yapma ha. Serseri serseri hareketler yapma oğlum. Eşek. Şekeri ağlaya bir erkek bulamadık ya. Aynısından. Keşbir de güzel ha. Çok güzel bir erkek. Onu büyük ihtimalle çite atacağım. Kiminle çite atacağım onu da göreceksiniz. Onu çite atacağım. Hem de aha bu kalemliyle atacağım onu çite. Değişik yavrular çıkaracağım altından. Benim yavruya ihtiyacım var, yavruya. Leon. O Leon. Gio. Harbiden kuşumuz gelmedi. Kedi ne yapmaya çalışıyor harbiden? He? Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? He? Hadi. Yürü. Şişik herif. Evet dostlarım. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.